Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizin de takip ettiğiniz kadarıyla dönem dönem sizden gelen fotoğrafları paylaşıyorum. Yine o haftalardan birindeyiz. Hatırlayacağınız gibi şu videomda size beni mail bombardımanında tutun dedim. Sanırım gayet hedefine ulaşmış bir mail bombardımanında tutuldum ve aralarından bazı güzel, hoşuma giden fotoğrafları seçtim. Ve bunları sizinle paylaşmaya uygun gördüm. Arkadaşlarda ciddi hünerler var. Kendilerinin isimleriyle birlikte fotoğraflarını yayınlayacağım. Bu benim hoşuma gidiyor. Sizlerle birlikte bu fotoğraf paylaşım olayını daha da büyütmek istiyorum. Benim videolarımdan esinlenerek yaptıklarınızı bana gönderin. Ben de şu videodan bu arkadaş bunu çekmiş diye yayınlamak istiyorum. Siz de bana destek vermiş olursunuz. Ben de sizin fotoğrafınızı yayınlamış olurum. Şimdilik gelin arkadaşları fazla bekletmeyelim. Sahne arkasındalar, hazırlar, bekliyorlar. Hadi.
İşte arkadaşlardan gelen fotoğraflar. Hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Videoların altına yorum yapan bütün dostlara, bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Instagram'da, Facebook'ta ve Twitter'da beni takip eden bütün herkese buradan selam olsun. Teşekkürler ve lütfen mümkün olduğu kadar Amcaoğlu kanalını yayalım. Kocaman bir aile olalım. Daha çok fotoğraf çekelim. Videolarımdan esinlendiğiniz ve çektiğiniz fotoğrafları bana gönderin. Ben de burada bu şekilde yayınlayayım. Ben mutlu olayım, siz mutlu olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Amcaoğlu selam söylüyor. Beğendiyseniz baş parmak yapmayı unutmayın. Böyle ya da böyle fark etmez. Hoşça kalın.